Kahramanmaraş'ta bir deprem yaşandı. Depremden sonra DASK'ta ve konut sigortalarında herhangi bir artış yaşandı ve bunların farkları neler birbirinden?
Şimdi şöyle söyleyeyim, iki çeşit olaraktan DASK ve konut sigortası adı altında iki tane sigortamız var. DASK sadece deprem esnasında devreye giren, konut sigortası da diğer bütün doğal afetlerde devreye giren bir sigortadır. Şimdi Kahramanmaraş depreminden sonra DASK'ta biraz artışlar oldu illaki. Ama enflasyon koruması dediğimiz, daha öncesinde DASK'ta metrekare başına belli bir meblağ belirleniyor, o meblağ ödeniyordu. Daha sonrasında buna enflasyon koruması eklendi. Her ay olaraktan alacağımız para artmaya başladı ve bu yüzden dolayı da primler arttı. Şimdi bunun arasındaki fark şu, DASK sadece deprem esnasında devreye girer. Yani Kahramanmaraş depreminde de yaşadığımız gibi DASK olan depremde yararlandı. Ama diğer konularda atıyorum herhangi bir yangın, yıldırım, atıyorum doğal afetlerde DASK devreye girmiyor. Bunun için de şu anda devlet bir düzenlemeye gitti. Bunların hepsini tek çatı altında birleştirip doğal afetler sigortası adı altında bütün doğal afetlerde devreye girmesini sağlayacak. Onun haricinde dediğim gibi hani bunun ayrı ayrı olarak değil de birleşik olaraktan olması çok daha güzel oldu.
Peki ne kadarlık bir artış yaşandı Kahramanmaraş depreminden sonra?
Niğde bölgesi için konuşuyorum ben. Öncesinde 40-50 liraya, yani 100 metrekare bir ev için 40-50 liraya poliçe keserken şu anda ortalama 100 metrekare bir ev için 400-500 lira poliçe kesiyoruz. Yani bu da yaklaşık olaraktan %1000'e falan tekabül ediyor. Yani bu şekilde bir artış oldu. Ama dediğim gibi hem Kahramanmaraş depremini olması etkiledi hem de enflasyon korumasının gelmesi bunu çok etkiledi fiyat artışlarında.
Maraş depremi biraz unutulduktan sonra durum ne oldu?
Ya şimdi şöyle, yani Maraş depreminden sonra tabii insanlardaki bu korkuyla birlikte inanılmaz derecede bir DASK'ta ve konutta artış oldu. Ama daha sonrasında atıyorum bu yılki yenilemelerimizde bunlarda bayağı bir düşüşler oldu. Yani o insanlarımız o panikle DASK'ı ve konutu yaptırdı. Ancak daha sonrasındaki yenilemelerimizde bunda illaki bir düşüş oldu. Ama hala da bizim Niğde için Maraş depreminden önceye bakılırsa çok çok aşırı derecede bir artış var. Hem deprem sigortasında hem konut sigortasında.
Peki konut sigortasını siz önerir misiniz ya da tavsiye eder misiniz?
Şimdi konut sigortası şöyle, yani biz evin kaskosu deriz buna. Yani DASK sadece deprem esnasında devreye girerken diğeri hani hırsızlıktan tutun da nasıl diyeyim, her türlü şeyde doğal afet, hırsızlık, yangın, sel su baskını, hani evinizdeki ulaşabilecek atıyorum bir kombinizde bir arıza oldu. Bunu bile kapsam altına alan bir poliçe. O yüzden dolayı ben kesinlikle konut sigortasını öneririm. Yani nasıl trafik sigortası yaptırıp arabamıza kasko yaptırıyorsak evimiz içinde DASK'ı yaptırdığımızda muhakkak üzerine konut sigortasını yaptırmamız gerekli.